Şant doğru pozisyonda. Mesanedeki basınç azalıyor.
Enfeksiyon da yok. Hekimoğlu başka bir şey söyledi mi? Bizimle ilgili.
Tepkisi umrunda değil zannediyordum. Bana diyordun ama sen daha çok merak ediyorsun galiba kıskanıp kıskanmadığını.
Ne alakası var? Ben sadece işimden olup olmayacağımı anlamaya çalışıyorum.
Birlikteyiz diye seni işten atmayacak.
Biz birlikte değiliz. Yani sen değil misin sürekli bunu söyleyen? Ayrıca Hekimoğlu ne isterse yapabilir.
Be, bebeğim nasıl? Ha?
Gayet iyi. Siz de çok iyi olacaksınız.
Oh, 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 midem. Midem çok kötü. Ah, midem çok kötü. Ah,
Midede bir sorun yok.
Bir gözlerinize bakabilir miyim? Berrak'ta sarılık gelişti. Karaciğer yetmezliğine girdi.
Şaşırmadım. Ben de tam rezervasyonu yapmıştım. Acapulco'ya.
Arjantin'de bilmem ne dağına tırmanmayacak mıydınız?
Yok, yattı o iş. Nasıl tırmanayım? Sırtında taşıması gerekiyor kabilenin beni. Onun için de beni yaşlı kabul etmeleri için yirmi sene onlarla vakit geçirmem gerekiyormuş. Ben de katil balinalarla sandal yapayım dedim.
Bu güzel fikirlerinizi erteleyin hocam. Çünkü karaciğer sorunu var. Vakayı çözemedik.
A S T, A L T ve bilirubin seviyeleri çok yüksek.
Ceninler de yalan söyler. Alt idrar yolları tıkanıklığı teşhisi koyduk. Nasıl koyduk? Çünkü alt idrar yolları tıkanıklığını gördük. Ya bu küçük yaramaz bizden bir şey saklıyorsa? Hı? Ya hikayenin tamamı bu değilse? Ya ayna sendromunun gerçek nedenini saklıyorsa bizden? Baktık mı günlüklerini karıştırdık mı? Yatağının altına baktık mı?
Eğer sorun boşaltım sisteminde değilse kalpte olabilir. Hipoplastik kalp sendromu.
Kalbinde yapısal bir sorun görülmedi.
Akciğer.
Akciğerlerine sağlıklı bir inceleme yapabilmemiz için olgunlaşmaları gerekiyor ki bu da haftalar alır.
Yok. Öyle bir vakti yok. Kadının
Ne yapacağız peki hocam? Ne diyorsunuz?
dayanamaz.
Hı?
Kesin tek bir çözümü var. Ayna sendromunun. Cenini dışarı çıkarmak.
Cenini çıkartmak mı? Daha yirmi bir haftalıkken anne karnı dışında yaşayamaz. Bebeği öldüreceksiniz.
Cenin.
Kelime oyunu yapmak size kendinizi daha mı iyi hissettiriyor?
Evet. Kim söylemek ister? Kadına. Var mı? Gönüllü. Tek sorunumuz mesane değil. Cenini artık karnında tutamayız. Hamileliği sonlandırmamız gerekiyor.
Tamam, şimdi alsanız bebeğimi dışarıda küveze koysanız, solunum cihazına bağlasanız olmuyor mu?
Olmuyor. İki haftası daha var. Ceninin hayatta kalabilecek olgunluğa erişmesi için iki haftası var.
Tamam. İki hafta daha dayanırım.
Böbreklerin için diyalize bağlısın. İdare eder böbreklerin. Ama karaciğerin, karaciğer için diyaliz yok maalesef. İki gün bile dayanamazsın.
Bebeğimi öldürmene izin vermeyeceğim.
Ama o seni öldürüyor.
Kürtaj yaptırmayacağım.
Tümör gibi düşün. Karnındakini. Seni hızla öldüren bir tümör gibi. Bak, bir amaç uğruna ölmeyi anlıyorum. Çocuğun için kendini feda etmeyi de anlıyorum. Ama sen kendini feda etsen bile o yaşamayacak. Ya karnındaki ölür ya da ikiniz de ölürsünüz.
Ya da sen bebeğimi iyileştirirsin ve ikimiz beraber yaşarız.
Keşke. Maalesef. Ben operasyon için gerekli ayarlamaları yaptırayım.
Onay vermiyorum. Bu durumu çözmek için iki günün var.
Böbrekleri bitik durumda, ciddi bir dik geliştirdi. Hamileliğini sonlandırmaya ikna etmen gerekiyor.
Bebeğin akciğerlerinin gelişmesini hızlandırmak için kortikosteroid verdin mi?
Yok, ne yaptım biliyor musun? Akciğer gelişimini durdurmak için göğsünün üzerine kocaman bir ağırlık koydum. Böyle teker teker dünyadaki bütün ceninleri öldürüp insan ırkını sonlandırmaya çalışıyorum.
Ateş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.